Sevgili izleyenler, şu anda e, Murat Aratır'la beraberiz. E, MY Villa e, sahibi Murat Arhatır, Keşan'da prefabrik e, konut e, konusunda e, faaliyet gösteren bir firma. Sayın Arhatır, bu prefabrik e, hikayesi ve bu prefabrik işe girişinizi biraz hikayesini bizlere anlatır mısınız ve izleyenlere?
Prefabrik konusunda e, daha önceden e, dört beş senedir bu sektörün içerisindeyiz. E, daha önceden bir arkadaşımızla beraber bu işe bir başlamıştık, bir yola baş koymuştuk. Belli bir sebeplerden sonra e, bir arada ol- olamadık. Ve olamadıktan sonra kendi başımıza bu işi, sektörü devam ettireceğimizin kanaatine vardık. Villa ülkemizin ve dünyanın sayılı firmalarından Villa Prefabrik'in ana bayisi olduk bu memlekette. E, yaptığımız işlerle de insanların gönlüne girerek, e, en güzel şekilde yaparak, altyapımızı oluşturarak bazı işlere başladık. Ve gel, e, dört beş sene içerisinde geldiğimiz e, nokta iyi bir noktaya ulaştığımızı düşünüyorum. Prefabrik sektörü bölgemizde yeni e, gelişen bir sektör e, ve bazı şeyleri yaptıktan sonra işte köylerimize, ilçelerimize vesaire, işte bölgemize, Trakya'ya bazı insanlarımız da bunları gördükten sonra "Aa, prefabrik böyle mi? Bu kadar güzel oluyor" falan filan ve ne oldu? Yayılmaya başladı bölgemizde. E, tabii ki bu prefabrik deyip geçmeyin. Prefabrik e, dikkat edilmesi gereken bir şey. Şimdi herhangi bir firmanın ilk önce size aradığınızda işte biz prefabrik ev yaptırmak istiyoruz dediğinizde size verdiği e, fiyatlar e, işte atıyorum bir kullanılan profil kalınlığının en düşük miliminden ve trapez saç ve altında yüz milimlik cam yünü malzemelerinden kullanılan, yani kullanılacak olan en düşük limitten fiyat veriyor. Ha, bu ev mi yaptırıyorsun? Hayır, ev yaptırmıyorsun. Sonuçta e, prefabrik binalarda işte e, çatımızda O S B, membrana, metal kiremite bunlara dikkat edersek, tabii bunlar opsiyoneldir ama yarın öbür gün sıcaktan ve soğuktan korunmaktan e, vesaire işte binanın etrafındaki havalandırma delikleri dediğimiz bir delikler var binanın terleme yapmaması için. Ve bu terleme yapmaması için bu deliklerinden girecek olan yağmur, biliyorsun Trakya bölgesi biraz yağış alan bölge, işte kar suyudur veya tipidir, yağmurdur, kardır. Bu tür şeyler çok önemli şeyler ve çatılarımızdaki tavanlarımız çatılı alçıpan tavan olduğu için Ne oluyor? İster istemez buradan bir su girdiği zaman işte atıyorum yalıtım malzemesinin üstüne biriktiğinde suyu saldığında ve lekelenmeler başlıyor. İşte bunu ya, karşı karşıya bununla kalmamak için e, binamızı yaparken dikkat edeceğimiz hususlar az önce de söylediğim gibi e, çatımızda O S B membran metal kiremiti kullanırsak ve bu evlerde on iki ay gibi yaşayacakmış gibi bir yapıya yapmaya çalışırsak bizim için ve e, müşterilerimiz için çok güzel bir şey olur ve yarın öbür gün beddua alacağımıza hayır dua al- alırız. Bu şekilde devam edelim.
Sayın Arhatır, e, vatandaşın e, prefabriğe bakışı nasıl? E, siz beş yıldan beri bu sektörün içindesiniz.
İlk öncelerde e, biraz soğuk bakıyorlardı.
Evet.
E, tabii ki prefabrik şey değiştikçe, e, projeler değiştikçe, işte sektör biraz daha ilerledikçe, teknolojiler ilerledikçe ne oluyor? Ve tabii ki kullanılan malzemeler önemli malzemeler. E, biz mesela bazı bölgelerde evler yapıyoruz. İnsanlar işte ev yapta, yaparken geliyor, işte eve bakıyor. Aa prefabrik, prefabrik gördüğü zaman insanlarımız şaşırıyor zaten. Önceden prefabrik yapılmış bu bölgeye ama böyle tek tük yapılmış. E bunlarda ne oluyor? İster istemez e, hoş göze hoş gelmeyen yapılar ve şimdi bizim yaptığımız yapılar da göze hoş gelen yapılar. Milletimizin istediği gibi e, veyahut da istediği projelerde yapmaya çalışıyoruz. Prefabrik yapılara uygun olduğu sürece e, onların istekleri doğrultusunda yapmaya çalıştığımız projelerimizde insanlar memnun oluyor ve gör, göre göre yani insanlar bir gördükçe ne oluyor? Aa işte bak biz de prefabrik yaptıralım. Çok çabuk seri olan bir şey. Bir hafta gibi kısa bir sürede yapılan bir şey. Bugün betonarme bina yapsan işte alt betonunla uğraşırsın. İşte atıyorum tuğlacısı ayrı, betoncusu ayrı, demircisi ayrı, fayansçısı ayrı, elektrik tesisatçısı ayrı. Ne oluyor? İş uzuyor. Ama bu prefabrik yapılar en geç anahtar teslim yapılan işler bir ay, maksimum yirmi beş gün içerisinde teslim ediliyor. E ne oluyor? Bunlar da milletin, vatandaşların hoşuna gidiyor. E hoşuna gittiği için de ne oluyor? Bu sektöre bakış açısı biraz daha da fazlalaşmaya başladı. Çabuk kısa olan bir şey. Bir hafta da bina yapılır ve bilemedin anahtar teslim işler de yirmi beş gün içerisinde bitirilir. yirmi beş gün sonra geç evinin içerisinde otur.
Sayıyı bir daha alabilir miyiz? Çok özür dilerim Murat Bey.
Geçen yıl altmış iki veya altmış üç tane bina yapmış bulunmaktayız.
Evet. Peki e, bunun e, yani ruhsatı, ruhsatlandırmasından da kısaca biraz bahseder misiniz? Nasıl oluyor?
Ruhsatlandırması nasıl oluyor? Ee, şimdi bu bölgede, yakın olan bir bölgede bir tane mimar bir arkadaş buluyoruz, çalışıyoruz. Tabii ki müşterimize ilk önce çalıştığımız mimar arkadaşlarımızın hakkında bilgiler veriyoruz. Tabii mimarlık da çok önemli. Bu işlerin e, kısa sürede projelendirilmesi, ekip olarak çalışılması da önemli. E, şimdi Müşterimiz geliyor. İlk önce biz iç plan projeyi belirliyoruz müşterilerimizle beraber. Ondan sonra onu belirledikten sonra alt zemin beton projemizi çiziyoruz. Alt zemin beton projesi çizdikten sonra da bu işte müşterimizin konuştuğu veyahut da bizim tavsiye ettiğimiz mimar arkadaşlarımız bunun çizimlerini yapıyor. İşte, işte belediyelik olan yerde ise belediyedeki İmar İşleri Müdürlüğü'ne sunum yapılıyor. Köyde e, ise Özel İdarenin İmar İşleri Müdürlüğü'ne sunum yapılıyor. Tabii bu iki üç ay bir zaman içerisinde projelendirilip e, tekrar bizim önümüze geliyor. Bizim önümüze geldikten sonra da açıyoruz. İşte beton projesine bakıyoruz. İşte İmar İşleri Bölümünün istediği beton projesine göre hareket ediyoruz. Ve ondan sonra bina, binayı yapıyoruz. Şapı vesaire ıslak zeminleri, anahtar teslim yapılan işlerden bahsediyorum. Ve boyamasını, evin iç yapı boya, dış yapı boyasını yapıp işimizi tamamlıyoruz ve teslim ediyoruz.
Mesela yüz metrekare bir prefabrik bina yaptırmak istiyorum ben. Bunun maliyeti bana ne kadar Murat?
Şimdi kullanılacak olan malzemeye göre değişiyor. Mesela bizim prefabrik evlerde iki elli, trapez saç ve işte yüz milimlik cam malzemesi kullanıyoruz. Ve bu kullandığımız malzeme evin maliyetini biraz daha düşürüyor. Ama az önce de bahsettim ya, işte ev yaptırırken bir kere yaptırıyorsun. İkinci bir şansın yok. Nasıl yaptırırsın ikinci bir şansı? Beğenmezsin, yıkarsın veyahut da yıkmazsın. Sökersin evi, tekrar yeni bir şeye yapılanmaya gidersin. E bunu yaşamamak için işte atıyorum üç lira beş lira masraftan kaçmak için otuz lira masraf yapmama adına ilk etapta yapılırken işte bunun dedim ya O S B'sini, membranını, metal kiremini çatısına yaparsan işte atıyorum e, profil kalınlığını, şimdi bazı X bir firmalar var. E, profil kalınlığı biz bir buçuk milim kullanıyoruz köşe profiller. Alt profilleri bir nokta iki milim kullanıyoruz. Ama ne yapıyor insanlar? İnsanların aklını çelmesi açısından, işte kafasını çelmesi, ucuz fiyat vermesi açısından e, sıfır nokta elli milime kadar profil kalınlıklarını çekiyorlar. E, millet de bilmiyor ki ne yaptırdın. İşte ev mi yaptırıyoruz, ev yaptırıyoruz. Aslında ev yaptırmak, ev yaptırmıyorsun. Yani öbür gün işte, e, herhangi bir afatta, herhangi bir rüzgarda, herhangi bir depremde neyle karşılaştığını bile, bilebiliyor musun? Bilemiyorsun. Onun için işte insanlara bunu baştan, e, vatandaşa bunları baştan anlatacaksın ki vatandaşı bilgilendireceksin. Vatandaş bilgi sahibi olduktan sonra kısacası şunu da söyleyeyim unutmadan, e, bir evin yaptırırken ilk önce hani bizden yapılır veya yapılması önemli değil. Sadece teknik şartnameye bakmalarını isterim insanlarımızın. Bize teknik şartnamenizi verin. Biz e, teknik şartnamede bize ne yapılacağını veyahut da ne geleceğini, tavan yüksekliği ne olacağını, işte profil kalınlığı ne olacağını bunları görelim ki ona göre evlerimizi yaptıralım.
Yani bir metrekaresinin maliyeti bugün fiyatlarıyla tabii, çünkü her gün artıyor fiyatlar.
Bugünkü fiyatlarda en minimum ana, yani alt zemin betonu, ıslak zeminleri işte fayansı, şapı hariç gene üç bin beş yüz lira falan metrekaresi başlıyor.
Evet.